Merhaba sevgili dinleyicilerim, Kanal Beyan'a hoş geldiniz. Ee, Ramazanlaşan kültürümüzden, örf adetlerimizden bahsediyorduk. Bu konuya devam ediyoruz. Ee, geçmiş yüzyıllarda çok yaygın olan ve uzun sürede unutulan bir şey var. Zimem defteri, yani veresiye defterini kapatma. Ee, ve insanlar yüzyıllar boyu e, alışverişlerini paranın icat edildiğinden bu yana belki de deftere yazılıyordu. Bu deftere yazma, yani veresiye işi çeşitli şekillerde ödeniyordu. Yani vatandaşlar işte aylık alıp devlet görevinde bulunanlar bu aylıklarında, üretim yapanlar çiftçidir, hayvancıdır. O üretimi yaptıkları zaman hani harman veresiye derler ya, e, bu şekilde ödeme yapıyorlardı. E, ve en çok en yaygın olan defter ise bakkalların defterleriydi. Çünkü e, insanların günlük özellikle şehirlerdeki gıda ihtiyacı ekmeğinden helvasına kadar, e, işte unlu mamullerinden yağa şekere kadar, e, makarnaya kadar her şey bakkaldan alınıyor o zaman. Yani bugünkü market toptan alışveriş pek fazla yok. Bu yüzden buralardan alışveriş yapılıyordu ve bakkallarda e, iş, nakit pek nadirdi. Veresiye defterine yazar. İşte bu veresiyede söylediğimiz gibi ya o kişi üretimini, ürettiği ürünü sattığında veya ticaret yapan bir ticareti elde ettiğinde, işte bir aylık ücretli olan bir ücreti aldığında bunları öderdi. Neredeyse günümüzde bu defter kalmadı. Neredeyse bakkal kalmadı. Çünkü marketçilik e, aldı başını götürdü. E, hatta şehirlerdeki marketten geçtik. Ulusal marketler şehirlerdeki değil bakkalları, marketleri dahi bitirdi. E, ve onlar ne yapıyor? Orada çalışanlar sahibi değiller. Çalışan insanlar nakit çalışıyorlar. Ve nakit günümüzde kartlar, banka kartları, kredi kartları zaten nakit görevi görüyor. Bu yüzden veresiye defteri kalmadı. Veresiye ne var? Banka kartları, veresiye defteri şimdi. İşte e, bu yüzyıllarca var olan e, defterler ki gerçi günümüzde bazı kıyıda köşede kalmış e, köyde ya da e, şehirlerin kenar mahallelerinde kalmış bir takım bakkallar hala e, veresiye defterleri var. Niye? E, düzenli geliri olmayan, durumu zayıf olan, e, bankayla arası iyi olmayan bir takım insanlar e, yine ne yapıyorlar? Bakkallardan temel ihtiyaçlarını, günlük ihtiyaçlarını veresiye şeklinde karşılıyorlar. İşte bu geçmişte bu sadece bakkallar değil, kasaptır, işte e, diğer şey esnaflar, işte manifaturadır, ayakkabıcıdır, neyse hepsinin veresiye defteri vardı. Ee, özellikle Ramazan ayı geldiğinde zenginler, ağalar, paşalar bu defterleri, özellikle bakkaldaki veresiye defterlerinin borçlarının tamamını kapatmak için uğraşırlardı, yarışırlardı. E, niçin? Bu sevabı elde edebilmek için.
Ve bu e, defterde işte kişi ne kadar imkanı bugünkü parayla söyleyelim. Diğer ki elli bin lira ayırıyor, bakkala gidiyor, işte elli bin liralık ben borç kapatacağım. Ne kadar var? Adam işte diyelim açıyor defteri. Ya bu defterde otuz, şurada da yirmi var. İşte iki defterde var. Tamam, sen bunların hepsini sil, ben veriyorum. E, evet o da e, şeyden ama diyor kimseye kimdir nedir? Ha, isim sorma yok. O da söylemiyor ve o da duyuruyor e, kişilere veya oraya asıyor şu iki defterde yazılı olan şu kadar kişi diyelim kırk kişi, elli kişi, on kişi neyse hepsinin e, borçları ödenmiştir. Ödenenin ismi cismi lazım değil. Ve bu bir yarış halindeydi. Borçlar kapatılırdı. Böylece ne kapatan gururlanır, kibirlenir. Ben şu kadar kapattım ettim deyip o insanlara bak borcunuzu kapattım, sizi kurtardım, hadi sevinin e, fakirler demezdi. E, böyle bir hava da atmazdı. Çünkü kimse bilmiyor. Öbür tarafta kimin kapattığını borcu bilmek için e, ona minnet duyma gereği olmazdı. E, bugün e, bu Cumhuriyet'in kurulmasından sonraki dönemde kartlarla beraber ya son dönemlerde diyelim, Cumhuriyet'in ilk yılları değil de e, yavaş yavaş ortadan kalktı. Ama son yıllarda işte Ramazan adetlerinin, geleneklerinin yeniden gündeme gelmesiyle e, Ramazan'ı daha güzel nasıl geçirilir? Sadece yemeyle, içmeyle, iftarla e, geçirmek yerine geçmişte güzel olan, sevap olan, bize sevap kandıra, kaldıra, e, kazandıracak neler vardı diye araştırınca bunun da uzman olanlar ya şunlar şunlar vardı, biz bu adetleri unuttuk, işte modernleştik, şehirleştik, e, şehirleştik ama e, güzel adetler kaybolup gidiyor deyince bir takım insanların e, dediler ya bunu niye ihya etmeyelim, yeniden ihya edelim diyerek son yıllarda bu adet başladı. E, ve daha geçen gün doğuda mıydı bir yerde e, valilik ve işte valiliğe bağlı halk tabiriyle Vakfı Kon, resmi adıyla Sosyal Dayanışma Vakfı var ya, bu vakfın aracılığıyla bir takım borçlar kapatılıyor. Yani yine zenginler kapatıyor ama şey organize ediyor valilik. Yani biliyorsunuz hayır hasenat konusunda halkımız cömerttir. Ee, ama bireysel olunca sıkıntı çıkar. Yani birisi öne düşerse, yol gösterirse, e, bir organize yaparsa, halk da ona güvenirse e, güzel şeyler hemen yapılır. E, bunu da o oradaki valiliğin görevlileri bunu teklif etmişler. Oradaki zenginler hay hay demişler ya, yeter ki böyle hayır olsun. E, ve orayı kapatmışlar. İşte kaç yere valilik e, levhası da vardı. E, falan bizim şeyimizin önderliğinde bütün borçlar kapatılmıştır.
E, bazen bu tabii e, şöyle bir şekilde de dönüyor. Bu, bu da sık sık basına yansıyor. İllegal işlerle uğraşan, yani e, devletin yasakladığı, resmi olmayan, kanuna yasak olan bir takım faaliyetlerde bulunan, yani kara para aklamak gibi, şu bu gibi, uyuşturucu gibi işlerle uğraşan insanlar da e, böyle defterler kapatıyor. Hayırla yad ediyorsun. Ama zamanla ortaya çıkıyor ki aa, bir bakmışsın e, şey yapmış. E, bu adam gayri dini, e, gayri resmi pek çok iş yapmış. Ya toplum bunun e, şeyinde değil, umrunda değil. Niye değil? Çünkü o borcum kapatılmış mı? Kapatılmış. Allah razı olsun der. Ha onun e, şeyi, günahı, sevabı o kişilere ait. E, onun için e, bu güzel adetin yeniden ihya edilmesi de gayet güzel. Ha bunun benzeri bir olayda şimdi ne var? E, hani sadaka taşında söylemiştik ya, askıda diyeyim nokta nokta, yani ekmek, fatura, e, şu bu e, son yıllarda çıktı. E, insanlar zor olanlara işte belli ekmek fırınlarında, bakkallarda, marketlerde e, e, ne yapılıyor? İşte belli yere dolap konuyor, askıda ekmek diye. O gün gördüm çarşıda da işte pide e, koymuşlar askıda diye. Yani birileri alıyor beş tane on tane parasını veriyor, oraya bırakıveriyor. İhtiyacı olan da gidip oradan arş, e, alıyor. Bu da gayet tabii güzel bir uygulama. Geçmişteki sadaka taşlarının bir anlamda ihyası e, gibi oluyor. Ve böylece e, alanla veren birbirini görmediği için daha samimi, daha güzel olmakta. E, ama gönül diler ki kimse e, veresiye defterine düşmek zorunda kalmasın. Herkes kendi borcunu öder halde olsun. E, askıda ekmeğe muhtaç duyma, muhtaç olmasın. E, böyle bir şeye gerek kalmasın. Böyle bir duruma erişme en güzeli. E, ne demişler? Hadisteki buyurulduğu gibi veren el alan elden üstündür. E, yani toplum olarak keşke şunu yapabilsek. Yani o duruma erişebilsek. Alan el, el olmak durumunda olmasak, bu ahvale düşmesek, her birimiz veren el durumuna düş, e, hale gelsek. E o zaman diyeceksiniz kim sevaba girecek? E o zaman ülkemiz değil başka ülkelerdeki fakir, fukaraya, garibe yardım ederiz. Nasıl kurbanda filan Afrika'ya vesaireye başka ülkelere kurbanlarımızı gönderiyoruz. Aynı şeyi Ramazan'da da yaparız ki hani yapılıyor. E, şimdi e, telefonlara bir takım işte numaralardan belli bir bağış yapıyorsun. Oradaki iftar veriliyor belli ülkelerde belli dernekler, vakıflar aracılığıyla. Bu çoğalır. Yani dünya şimdi küçüldü. Anında Afrika'sından, Kanada'sından ne var ne yok haberimiz oluyor. Yeter ki haber veren olsun. Orada birisi bulunsun. Vakıflar, dernekler bu görevi yapıyor.
Bunlar e, sadece Ramazan değil, aslında diğer aylarda da yapılabilir. Yani ki askıda ekmek meselesi on iki ay olan bir uygulama. Yani son yıllarda çıkan bir uygulama ya da toplumun yeniden ihya ettiği bir gelenek, bir adet. Özellikle sıkıntılı olan semtlerde, bölgelerde ihtiyaç olan bir şey. Ee, ve Ramazan'da bu daha bir coşkulu, daha güzel bir hale geliyor. Ve dedik ki yurt dışına da yansıyor. Ve bu başka Müslüman ülkelerdeki gariban olan ülkelere vakıflar, dernekler aracılığıyla, işte telefonla, mesaj yoluyla, bağışlar yoluyla e, ne yapılıyor? Oralarda iftarlar veriliyor. Es sebebi kel fail, sebep olan yapmış gibidir. Hem onu yapan, bağışlayan sevap veriyor. Hem bu e, yapılmasına vesile olan, organize eden e, kişiler, vakıf, dernek, e, bu işi organize edenler o sevaba ermiş oluyorlar. Bir diğer Ramazan adetimiz Ramazan topudur. Tabii halkın e, bu aya, e, Ramazan ayına gelindiğinde, hani hilal ilk göründüğünde e, Ramazan ayının geldiğini, artık e, gece teravih kılınıp sahura kalkılacağını ilan ilanı birisi neydi? Davul, biri de e, Ramazan topunu atmaktı. Sonra da nedir? Ramazan ayında iftar vaktinin geldiğini, ezan okunma vaktinin geldiğini bildirmek için top atılırdı. Bu tabi, tabi o zaman şey yok, e, saat yok, televizyon, televizyon yok, radyo yok. Yani hassas bir ölçü herkeste yok. Ancak devlet elinde bulunduran insanlarda var veya camilerde varsa var. Yani çok e, masraflı büyük bir şey o günkü şartlarda. Bunun için e, bütün topluma, özellikle şehir merkezlerinde e, iftar vaktinin olduğunu, ezan okunması gerektiğini toplu haber verirlerdi. İşte ses topu, şu topu, yani teknik kısmına girmeyeyim ben. E, ve böylece bir de ezanda birlik sağlanmış olurdu. Yani diyelim o şehirde beş tane, on tane, sekiz tane, yirmi tane, elli tane, yüz tane cami var. E, hepsi birbirinden ayrı okumasın diye toplu e, e, top atılır e, ve böylece bir birlik sağlanırdı. Herkes topu bekler, topla beraber e, ezan okunurdu. E, tabii günümüzde böyle bir şeye gerek var mı? Yok. Ama e, bir adet, bir gelenek, bir örf olarak e, devam ediyor. E, işte şimdi ses bombası dedikleri belediyeler e, özellikle beldelerde buna çok rağbet ediyorlar. Hoşlarına gidiyor. E, bu bir eski Ramazan geleneğidir. Yani işlevini yitirmiş bile olsa e, bu adetin olmasında Ramazan heyecanlı yaşanması güzeldir. Değil, yine de güzeldir. E, çocuklar için eğlencelidir. Bu devam ediyor. E, güzel bir adet, gelenektir. Ve bununla beraber bir de Ramazan davulumuz var.
Bu Ramazan davulu da biliyorsunuz e, şeyde o geçmiş yüzyıllar dedik ya, hilalin görünmesiyle topla kalmıyor. Diyelim ki ufak bir yer, topun olmadığı bir yer davulla beraber haber verilirdi. Artık Ramazan'ın başladığı o gün için. Hani ilk zamanlar, ilk zaman dedim ya Abbasi'dir, işte Selçuklu'dur, şudur budur, o zamanlar alimler demişler işte bir tane adil bir şahidin, yani aklı başında ergenliğe gelmiş, lafı sözü dinlenen, ne dediği bilinen, güvenilir bir adam ben hilali gördüm demesi yeterliydi. E, zamanla insanlar dediler ki yönetim, işte Osmanlı'da da özellikle, e, ya bu iş bir, bir kişiye bırakılmamalı, adam yanılabilir, yanlış görmüş olabilir, hata edebilir. E, bir kişinin şahitliği yeterli değil. Biz bunu daha organize, daha e, şüp, şeksiz şüphesiz yapalım. Ne yapalım? Kadıları, alimleri, görevlileri yüksek tepelere çıkaralım. Hilal görünmesi meselesini anlatmıştım. E, ondan sonra ilan edelim. Yani bir heyet bunu bildirsin demişlerdi. Ve böyle bir uygulama oldu. Yani daha garantili, daha net bir şekilde. Ve bunu gördükleri zaman da ne yaptılar? Davulla bunu haber verdiler. Topla beraber, topun olmadığı davulla beraber Ramazan'ın geldiği haber verildi. Tabi Ramazan davulu sadece Ramazan'ın geldiğini mi haber veriyordu? Hayır. Sahura insanları kaldırmak için mahallelerde maniler eşliğinde davul çalarlardı. Çal, hala da devam ediyor bu geleneğimiz. Bu davulu çalarak halkı e, sahura kaldırıyordu. O zaman televizyon yok, alarmlı saat yok, alarmlı telefon yok. Teknoloji, birçok insanların birçoğunun evinde te, e, saat dahi yok. Yani insanların e, tabii yüz yıl durumuna göre diyelim bir yüz elli iki yüz yıl öncesine git. Evlerinde sadece güneşe göre insanlar vakte tayin ediyorlar. E, camideki varsa bunu ayarlayan bir saat ona göre belirliyorlar. Onun dışında şey yok. E, saat imkanı çok zor. İşte bunu böyle duyuruyorlardı. Camilerde, köylerde şey var. Temcit dediğimiz ilahiler okuma. Bizim çocukluğumuzda yine yaza gelmişti. E, tabii o zaman yaz şeyi az, vakit az. Birçok insanlar e, işte kahvede bekler. E, o vakit gelince de ilahi okurlardı halkı şeye kaldırmak için. Tabii o dönemin kötü bir adeti vardı. Hala bazı yerlerde var. E, Ramazan'a da tombala çekmek. Sanki çok matah bir şeymiş, dini bir emirmiş, Ramazan'a ait eğlenceymiş gibi ama pek şey eğlence değildi. Meşru olan bir eğlence değildi. E günümüzde de bu aynı şey davul e, adeti, geleneği devam etmektedir. Bazı insanlar kızmakta, e, ya ne gereği var, artık teknoloji var. O geçmişte bu onlar bu işlevi yaptılar. Yani halkı sahura kaldırdılar. Sahura kaldırma işlevi artık davulculardan çıktı. E, televizyonlarımız var, saatlerimiz var, telefonlarımız var, alarmlarımız var. E, Bunun artık insan kalkacaksa mutlaka kalkar. Davula ihtiyaç yok. Hem insanlar yedi katlı, on iki katlı, yirmi beş katlı binada kalıyor. E, nereden duyacak alttaki davula inanıp da sahura kalkmayı? Veya işte on katlı binada kırk kişi, kırk aile var. Belki yarısı kalkıyor, belki, belki yarısı kalkamıyor. Çocuğu olan var, yeni uyuyan var, hasta olan var diyerek haklı şikayetlerde bulunuyorlar. Ama şu var ki bu bir gelenektir, örftür. Nasıl top meselesinde olduğu gibi. E, ve Ramazan'ın bereketinden de o davulcular, o insanlar, o mesleği icra edenler, sanatkarlar e, ne yapsınlar? Onu bu bereketten onlar da bırakın faydalansınlar. E, ve yani ayın sonunda bahşiş topluyorlar maniler eşliğinde. Kimseye de illa şu kadar ver, ben şu kadar sizi oruca kaldırdım demiyor. Ne verirseniz yani ister oruç tut tutma, bu bir adet, gelenek, kadim bir gelenek. Zannederim teknolojiye e, yenilmeyeceğiz deyip ısrar ve inatla devam ediyorlar. Edebilirler. E, gayet hani hoşgörülü olmak lazım. Bırakın onlar da bu Ramazan'ın bereketinden, güzelliğinden, nimetinden faydalansınlar. Siz de e, onlara üç beş kuruş vererek fakir olmazsınız. Paranız çok eksilmez. E, ama onların da damlaya damlaya göl olur. Belki onlar da bu e, Ramazan bereketinden elde ettikleriyle birkaç ay rahat geçineceklerdir. Belki sizlere dua edeceklerdir. Onlar da biliyorlar bunun artık e, miadını doldurduğunu. Ama bir zanaatlarıdır. E, bunu icra ediyorlar. Başka yerlerde eğlence zaman ediyorlar ama bu Ramazan'dan da bu şekilde ihya ederek, eski geleneği devam ettirerek bu nimetten faydalanmış hem de sanatlarını icra etmiş oluyorlar. Bir sanatkar için en güzel şey sanatını icra edebilmektir. Sanatını icra edebileceği ortamın ona sağlanması veya böyle bir ortamın doğmasıdır. Ve bu, bu konuda da hoşgörülü olmakta fayda vardır. Allah tuttuğumuzu tutacağımız bütün oruçlarınızı kabul eylesin. Ee, ve bu ayda yapacağınız bütün hayırları, hasenatları, yardımları kabul eylesin. Ne dilek ve arzunuz varsa Allah bu dilek ve arzularınızı da diğer Ramazan'a kalmadan kabul eylesin. En kısa zamanda gerçekleştirsin. Hoşça kalın. Konuya devam edeceğiz.